Saat gibi ise böbrek, Rabbimize hamd gerek, bozuk değilse yürek, şükür gerekir şükür Allah. Dilini döndürene, ağrını dindirene, nimeti gönderene, şükür gerekir şükür Allah. Gülümseyen yüzüne, ağrımayan dizine, gören iki gözüne, şükür gerekir şükür Allah. Tuttuğun iki ele, doğru konuşan dile, kötü haline bile, şükür gerekir şükür Allah. İşittiğin kulağa, yürüdüğün ayağa, tepeden ta tırnağa, şükür gerekir şükür Allah. Çatık değilse kaşın, çatlak değilse başın, helalden ise aşın, şükür gerekir şükür Allah. Yaptığın hayrat için, sağlıklı hayat için, hayırlı evlat için, şükür gerekir şükür Allah. Hakka eğikse boyun, akıyor ise suyun, kötü değilse huyun, şükür gerekir şükür Allah. Seherde akan yaşa, ihlaslı arkadaşa, hizmetle geçen yaşa, şükür gerekir şükür Allah. Ağrımayan dişine, tefekkür edişine, iyiye gidişine, şükür gerekir şükür Allah. Uzak isen zalime, yakın isen alime, aşık isen ilime, şükür gerekir şükür Allah. Nefes alınan hava, dolu her yer dağ ova, veriliyor bedava, şükür gerekir şükür Allah. Evde yanan ateşe, doğup batan güneşe, gel git hayırlı işe, şükür gerekir şükür Allah. Tavandan in tabana, kaçıp gitme yabana, annen ile babana, şükür gerekir şükür Allah. Nimet muhtaç külfete, katlan biraz zahmete, haktan gelen rahmete.